Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. Hayatımızda neler oluyor, neler bitiyor, neler olacak hepsini göreceğiz arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğim. Her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk 4 kartımızla başlayalım. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kule kartı. Şöyle söyleyeyim, partneriniz Koç burcuysa dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Her an her şey olabilir ayrılık konusunda. Gördüğünüz gibi bu kuleyi iki arkadaşımız yapıyor ama oluşan hava şartlarından dolayı kule yıkılıyor. İkisi de ayrı yere düşüyor. Bu kartımız bize açık ve net şunu söylüyor. İlk başta sizin için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceksiniz. Düşüncelerinizde olumlu anlamda değişimler yaşamaya başlayacaksınız ve kendiniz için konforlu, akıllı olan, rahat olan yolları, kararları vermeniz gerektiğini söylüyor. Şaşkınlığınızı üzerinizden atıp olayları kendim için nasıl çeviririm diye bir an önce harekete geçmeniz lazım ve bunları yaparken de enerjik ve hızlı olmanız gerekiyor ki hem olayları hem düştüğünüz yerden hızlı kalkmanız şart. Bir ayrılık daha iş hayatınızda olabilir. Bu olumlu mu olumsuz mu olacak, bunu bir sonraki kartlarımız belirleyeceğiz ama eğer hayatınızda ayrılık istiyorsanız bu olacak. Hiç merak etmeyin. Ama istemiyorsanız da lütfen aşk hayatınızı bir gözden geçirin lütfen. Kılıç Beşlisi bir sonraki kartla ilişkili olan kartımızdır arkadaşlar. Kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız? Bir sonraki kartımız söyler ama öncelikle şunu söyleyeyim. Çalışmıyorsanız yakın çevrenizdeki insanlarla ama özellikle çalışıyorsanız ki ilki budur. Ya Çalıştığınız insanlarla çok büyük bir tartışmaya gireceksiniz. Bunlar sizin başarınızı kıskanan, sizin iyiliğinizi istemeyen, kötülüğünüzü isteyen, sizin başarısız olmanız için elinizden gelen her şeyi yapan insanlar arkadaşlar. Bunların az çok kim olduğunu biliyorsunuz. Eğer önlem almazsanız da umulmadık zararlar görebilirsiniz. İftiraya maruz kalacağız. Dedikodumuz yapılacak. Bu yüzden dostumuzu, düşmanımızı çok iyi seçmemiz ve gerekirse herkesle yüzleşmeniz şart arkadaşlar. Dediğim gibi eğer önlemini almazsanız çok büyük zararlar görebilirsiniz. Kupa Kralı, şöyle söyleyeyim, iş hayatınızda özellikle Kupa Kralı duyguları temsil ettiği için manevi olarak çok ama çok romantik olacağınız bir dönemde olacak. Duygusal olarak yoğun olacağınız bir dönem. Bu yüzden özellikle iş hayatınızda gerçekle ve hayal dünyasını birbirine karıştırabilirsiniz. Bu yüzden iş hayatında size verilenleri yapın, işgüzarlık yapmayın. Çünkü sizden istenenlere karşı gelip kendi isteklerinizi dayatacaksınız. Bu da sizi çok ama çok büyük bir zora sokacak. Bu yüzden arkadaşlar kimsenin gazına gelip ya da birileriyle hareket edip iş hayatınızda bir şeylere karşı gelmeyin. Düzene ayak uydurun, düzene karşı gelmeyin. Yoksa bunun cezasını çok kötü görürsünüz. Şöyle bir ayağımız, bir sonraki adımımız denizin dibi. Denize düşmek istemiyorsanız tek başınıza hareket edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birileri denize çok yakın, sizi de çekmeye çalışıyorlar. Lütfen böyle yapmayın, yoksa çok ama çok büyük zararlar görebilirsiniz. İyi haberler şu, duygusal hayatınızda inanılmaz derecede yoğun, hatta barışabileceğiniz, ex partnerin geri dönebileceği ya da sizin tekrar ikinci bir şans alabileceğiniz bir dönem. Bunları çok iyi değerlendirmeniz lazım. Bir elimizde asamız, diğer elimizde kupamız, boynumuzda da balığımız, kısmetler hayatımızda. Arkada görünen dalgalar duygusal hayatınızda canlanmalar olacağını, hareketlenmeler olacağını ve bol bol kısmetinizin olacağını da söylüyor. Partneriniz yoksa yeni bir hayatınıza girebilir. Bu duygusal bir olacak. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Ama bizim için en önemlisi tahtımız. Denizin ortasında atacağımız bir adım sonra her şey gün yüzüne çıkmışken aşk hayatımızda da, iş hayatımızda da, parada da batmak istemiyorsanız denizin dibine adımlarınızı çok iyi seçmeniz, atmanız gerekiyor. Değnek şövalyesi. Arkadaşlar üstümüze yapışan kertenkeleleri görüyorsunuz. Lütfen ne yapacaksanız kendi başınıza yapın. Mücadelenizle kendi başınıza çıkın. Birilerinin kuklası olmayın. Şöyle siz fark edemeyebilirsiniz bile, bazıları sizi kullanmak isteyecek, sizi ön plana atmak, sizin arkanızdan da kuyunuzu kazmak isteyecekler. Bu yüzden bunu sakın kendinize yapmayın. Bu aşk hayatınız için de geçerli, iş hayatınız için de geçerli.
3 tane piramitimiz var. Hayatınızdaki en önemli 3 noktayı belirliyorsunuz. Bu yönde harekete geçiyorsunuz. Tek başınasınız. Tek başınıza hareket etmek zorundasınız ve sadece kendinize güvenmeniz gereken bir dönem. Ne olursa olsun hayatınızda belirlediğiniz önemli kararlardan sonra hızlıca harekete geçmeniz gerekiyor. Yoksa bazı fırsatları kaçırabilirsiniz. Ev almak, ev satmak, taşınmak gibi olaylar da gerçekleşebilir hayatınızda. Çok iyi bir dönem. Ya da uzak bir yere gidebilirsiniz ya da uzaktaki bir arkadaşınız yanınıza gelebilir ama gördüğünüz gibi üzerimizde kertenkeleler var. Ne olursa olsun sadece kendimize güveniyoruz arkadaşlar. Tek başımıza mücadelelerimizde savaşıyoruz. Evet Balık burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için tek partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz ne varsa ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa sekizlisi. Dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. En önemli nokta şu: neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermeli ve hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde gitmeniz gerekiyor ki bu noktayı, hedefleri belirlerken neyden vazgeçip geçmeyeceğinize karar verirken bir tık bencil olmanız sizin için daha rahat, konforlu olan kararları vermeniz çok önemli arkadaşlar. Bozulan ilişkilerde ön planda siz olacaksınız. İlk adımları sizin atmanız gerekiyor. Hayatınızda ne varsa, aşk da olabilir, iş de olabilir, parada, sağlıkta ne varsa ilk adımları siz atıyorsunuz ki sonu gelsin. Bozulan ilişkilerde yine ön planda siz olacaksınız. <clears throat> Aynı zamanda hayatta ne istiyorsanız ya da kararınızı verdikten sonra her şey istediğiniz gibi gitmeyebilir ama pes etmek, geri dönmek yok, vazgeçmek yok. Bunu da sakın unutmayın. Gelelim bir sonraki kartımıza. İmparator kartımız. Arkadaşlar bakın, tahtımıza oturmuşuz. Biz bir zirvede oturuyoruz. Arkamızda da başka bir zirve dağlar var ama ortada büyük bir boşluk var. Yani sırtınızı kimseye dayamayın.
Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, bereketli bir dönem olacak. Birimizin bin olacağı bir dönem olacak. İsteklerimizin gerçekleşeceği bir dönem olacak. Bu yüzden özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken ki arkamız bomboş, kimseye güvenmeyin, yoksa çok büyük hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. İmparator kartımız bunun altını çiziyor ki size hile ve ihanete uğrayacağınız, hani dedikoduya, iftiraya maruz kalacağınızı da zaten söylemiştim. Lütfen kimseyle güvenmeyin, kimseyle iş yapmayın. İmparator kartımız çok güzel müjdeler veriyor. Özellikle uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağının müjdesini veriyor. Kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkilerinizi de sağlam temeller üzerine oturtturmanız gerektiğini de söylüyor. Lütfen alacağınız yardımlara çok dikkat edin arkadaşlar. Hatta kimseden yardım alın. Tek yardım almayın. Tek başınıza hareket edin ki iki kartımız da size açık ve net bunu söylüyor zaten. Olayların seyri her ne kadar bizim istediğimiz gibi gitse de boşlamıyoruz. Kimseye güvenmiyoruz. Durmadan tüm enerjimizle işlerimizi daha iyiye, bu aşk da olabilir, işte olabilir, para da olabilir, daha iyiye taşımak için durmadan çalışmamız gerektiğini de söylüyor İmparator kartımız bize. Aşk hayatınızda da daha berrak bir dönem olacak. Bu yüzden daha net kararlar vereceksiniz. Özellikle ilişkinizin ileriye, geleceğe dair çok net kararlar vereceksiniz. Bu yüzden arkadaşlar tek başınıza olun. Vereceğiniz kararda da atacağınız adımda da partnerinizle konuşun. Neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize kararlar verin. Hayatınızda ilişkinizin geleceğiyle ilgili kararınızı bir an önce verin ve uygulayın. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım Kraliçesi. <clears throat> Arkadaşlar gerçekten şöyle söyleyeyim. Her zaman söylüyorum, Kupa Kralı ile Tılsım Kralı'nın yeri ayrıdır. Biri maddi, biri manevi zirvede olacağımızı söylüyor ki bir sonraki adımımız Tılsım Kralı. Bu yüzden maddi anlamda da tek bir engeliniz var, tek bir soru işareti var. Bunu da rahatlıkla atlatacağınızdan emin olabilirsiniz. Sadece ne istediğinizi çok iyi bilin ve adımlarınızı çok iyi atın arkadaşlar. Tekrar denizin dibine girmemek için. Bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir dönemde olacağınızı söylüyor Tılsım Kraliçesi. Bu dönemin meyvesini yiyebilmek için daha girişken ve daha olgun davranmanız gerektiğini, özellikle üretkenlik konusunda tüm kapılarınızın açık olduğunu ve karşılığını misliyle alacağınızı söylüyor Tılsım Kraliçesi ve elde edeceğiniz imkanlarla akıllı bağlantılar birbirine birleştirdiğinizde de ne istediğinizi bilerek adım attığınız sürece her şey istediğiniz gibi olacak. Özellikle maddi konularda kazanç kapılarınız çok açık. Beklediğiniz, beklemediğiniz paralar varsa gelecektir ya da girişimlerinizin karşılığını sonuna kadar alacaksınız arkadaşlar.
<clears throat> Siz, partneriniz ya da siz aranızda birkaç engel var. Bunları da çok kısa sürede atlatacağınızdan emin olabilirsiniz. Sadece ne isteyip ne istemediğinize ya da neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar verin yeter ki. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa ikilisi. <laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var. Çok iyi frekansınız var ama bu arkadaşlığı korumak için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor ki bu dönemde çekecekseniz yakın çevrenizden, iş hayatınızdaki insanlardan çekeceksiniz zaten. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Biz şu an sevgili değiliz, durmadan görüşüyoruz, mesajlaşıyoruz, konuşuyoruz dediğiniz kişiyle sevgili olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu <laughs> ama ne olursa olsun çevrenizden olmasın arkadaşlar. Şöyle yani uzak olsun en azından çevreniz, çünkü size aşk hayatınıza da iş hayatınıza da çomak sokmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Aynı zamanda dost görünen düşmanınız inanılmaz çok. Yani çakallar ama aslan postu giymişler. Ev hayatınıza da, iş hayatınıza da, partnerinizle aranıza da, sağlığınıza bile kimseyi müdahale ettirmeyin arkadaşlar. Hani biri size öksürüyorsunuz, atıyorum öksürdünüz, şurup tavsiye ettiyse bile almayın. O derece diyorum size yani. Kimseye güvenmemeniz gereken bir dönem. Partnerinizle aranız soğuksa bunlar sizin aranızdan kaynaklanan değil, çevrenizin size olumsuz etkilemesi, yanlış yönlendirmesi. Özellikle aklınızdaki kişiye karşı bir an önce harekete geçmeniz lazım. Çünkü çevresinizdeki insanlar ve çevrenizdeki insanlar sizi yanlış tanıtıyor. Bu da partnerinizin size geri adım atmasını sağlayacaktır. Bu yüzden bir an önce aklınızdaki kişiye doğru adım atmanız şart arkadaşlar. Ama ne olursa olsun bu arkadaşlığı korumak için evli çiftler için de söylüyorum. Partner arası bozuk olan çiftler için de söylüyorum. Partnerler için de söylüyorum. Partner olmayan insanlar için de söylüyorum. Çevrenize çok dikkat edin. İlişkilerinize kimseyi müdahale ettirmeyin. <clears throat> Aynı zamanda iş hayatınızda birebir gösterdiğiniz performans sayesinde size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları da tek başınıza değerlendirmeniz gerektiğini sakın unutmayın. Yararlanmak için bu fırsatları nasıl kazanırım, üstesinden gelirim diye de elinizden gelen her şeyi yapmanız şart arkadaşlar. Ve iş hayatınızda da sakın ola ki kimseye güvenmeyin. Bunu da söylüyor kartımız bize. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Tarotçu Geldi Hanım diye açıklama kısmında linkini göreceksiniz zaten. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.